Cem, yardım etmek ister misin? Ha? Gel.
Hadi.
Gel, işimiz acele. Siyah.
Ne yapalım?
Siyah nerede? Siyah, siyah. Siyahı da
Orada bak, arkada siyah galiba.
Oh.
Evet, o değil yavrum, siyah.
Orange.
Şurada bak.
Ha.
Çıkartmıştım ya.
Şimdi bir dakika.
Gel gel.
Öndeki Atatürk.
<laughs> Extremely flammable. Çok kaliteli bir boya bu.
Beyaz yapıyorum o zaman. Evet. Sen bunu al şimdi, bunu karışık boyayacağım ben. Zemini beyaz yapacağım ben.
Bununla yapacağım.
Siyah.
Aa, şimdi anladım. Okey, okey, tamam. Oldu. Bekleyin. Bekleyin.
Thick black. Thick black.
Oldu mu, düzgün mü?
Oldu oldu.
Daha mı büyüteyim şurada?
Hayır hayır, oradan büyütme. Ee, aşağıya biraz daha atabilirsin ki öyle atabilirsin.
Nereden yapayım?
Aynen o çektiğin kadar. Okey, bence bir koyu deneyelim.
Tamam. Ver aşkım.
O boya burayı için mi bir tek?
Yok, boya.
Yo, dibinde daha var. Yani şey, kalın ki.
Şimdi e, şey lazım bize Cem ya. Ha, ben sende mi? Siyah. Ver bakalım.
Ya. Dene de gene garanti.
Yok musun kız?
Sola mı sağa mı?
Şöyle biraz.
Şeyi doğru mu? Arkadaşlar e,
Düz mü?
Düz düz. Güzel güzel.
Dur, kaydırma.
devam et, kaydırma.
Çünkü benim ellerim boya bir tek.
Ama işte eldiven mi getirdim ben? Bir tane eldiven var.
Hazır mıyız?
Bakayım.
Oldu mu?
Oldu oldu, çok iyi oldu.
Cemo. Şimdi bunu bir tane o açtığımız rulolardan birine sarar mısın?
Ama kayanın ortasında sıfır.
At yere.
Bu daha kullanılır çünkü bir kere daha.
Hmm.
Tamam, şimdi daha iyi.
Oğlum çekil.
Oldu mu Orhan?
Vallahi güzel oldu.
Oh, iyi yaptık de.
Çok güzel oldu.
Gel şuraya da bayrağı attık mı tamamdır.
O zaman ön- onda da önce kırmızı atacağız.
Aynen. İstersen o zevki şu an sana bırakıyorum, ben tutuyorum.
Fark etmez.
Aa güzel oldu ama hadi gel.
Ne ortalaması peki?
Bence güzel olur.
Onu merak.
Fark etmez. Kaya oğlum.
Çok önemli değil.
Kaya.
İlla ortalaması ne olacak?
Yani etrafına sıkayım mı bir şey şöyle beyaz hale böyle?
Yok yok yok.
Yo yo, bence bozma.
Böyle sadeliğini korusun.
Şimdi aynısını buraya bayrak yapıyoruz.
Tamam.
Ha buradan bakınca ortada gibi gözüküyor.
Şart değil oğlum.
Acele edelim.
Hadi yağmur geliyor oğlum.
Kırmızı.
Kırmızı.
Aman dolu. Kırmızı.
White mı?
Ay kırmızı lazım, beyaz lazım.
Getiriyorum.
Beyaz dursun. Kemal sen kırmızıyı içine.
Ee, Signal red mi?
Hadi. Signal red.
Signal red.
O oh tamam.
Bir de ne, ne istediniz?
Bir şey diyeceğim. Oraya mı yapalım, Atatürk'ün yanına mı?
Yanına olur mu?
Yanına olmaz.
He? Olmaz.
Yo yo ayrı yere yap.
Yok şuraya yapalım. Hadi.
Nereye nereye?
Ne, ne lazım söyleyin.
Kırmızıyı getir.
Ama ne kırmızı?
Bendeki kırmızı dışarı çıkartmıştım. Sendeki değil. Bordo değil yani, anladın mı?
Tamam, başka ne lazım?
Bir de beyaz lazım.
Bir boyuna bakacağız.
Hadi ya.
Nasıl? Cemo?
Kırmızıyı ver. Bence beğendi.
Yani boşuna suç değilmiş.
Bence beğendi Cem.
Niye?
Sen nasıl bu iş fikir alayım?
Şurada.
Yo çok güzel duruyor. Acaba yağmur akıtır mı ya?
Çalkala.
Ama onun boyutunu bilmem lazım.
Bayrak ama böyle olacak. Nasıl olacak? Tutacak.
Çok güzel.
Tutacak. Bak ya.
Dikdörtgene şart değil. İstediğin gibi doğaçlama boya bence.
Dik duruyor. Önemli değil. Sen büyük yap da ortasına gelecek.
Biraz şeye kayamıyorum ya. Şu köşeye kayacak.
Bak şöyle, ben sana şöyle göstereyim. Kafam gördüğüm kadarıyla.
Cemo?
Hı hı, bayağı iyi.
Evet.
Ben çok güzel oldu. Çok iyi.
Aldı
Bak, güzel oldu.
Oley!
Bence de çok iyi oldu.
Oley!
Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Ben birazcık alta kırmızı atacağım.
Şimdi kaçın.
Cem abi şunu da al annem.
Aynen tam doğru.
Bir şey diyeceğim.
Çok güzel oldu.
İyi mi altı üstü?
Çok güzel oldu.
Bir tur kat geçmiyoruz.
Birazcık. Ya altı biraz daha geç.
Altı.
Altı birazcık daha geç. Tekrar. O kadar yeter.
Harika.
Çok güzel. Üstü de bir o kadar.
Hatıra fotoğrafı çektirsin.
Cem.
Dursun kız iyi.
Dur. Cemo da gelsin.
Cemom gel. Tam aradayız, doğru mu?
Huu.
Ben videoyu tamam mı?
Şimdi Cemo en uzunumuz, ortaya geçsin.
Tamam, fotoğraf var.
Kapatıyorum.
Kapat. İşlem tamam.